Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar son denizde şöyle bir video daha yapalım istedim. Bugün biraz dalga var. Gördüğü gibi dalgalı deniz arkadaşlar. Ee, Denizde altın ara. Geçen gün deniz e, şuraya kadar çekmişti. Bugün de şöyle kısa çizmelerimle geldim. Birkaç saat şöyle çalışıp gideyim dedim arkadaşlar. Bir antrenman yapalım. Yani burası bildiğiniz gibi işte şöyle bir e, benim her zaman çalıştığım yer, fakat e, bu sene pek neşe yok. Bu benim üçüncü senem. Yani kısmete ne çıkarsa artık. Bu sene bir verim yok yani, bitmiş. E, eski imalat kırıntıları artık demek ki son e, demlerini biz toplamışız buradan. Fazla bir şey kalmamış yani arkadaşlar. Artık bakalım. Şimdi bir e, şu kaya dibinden şu kaya dibinden alacağım arkadaşlar. Bakalım baktığımızda şansımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, şöyle. Allah. Şöyle alalım arkadaşlar şunu da. Eğer bir şey yakalarsak burada yakalarız. Dalganın sıkışma bölgesi vurduğu zaman buraya kalabilir böyle. Burada kalabilir arkadaşlar. Şöyle bir panlayalım bakalım. Denizde bugün dalgalı. Becerebilecek miyiz? Dalga biraz zorlaştırıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bölgede benim üçüncü yılım. Birinci yıl güzel geçti. İkinci yıl orta geçti. Bu yıl pek öyle bir verim yok. Demek imalat kırıntıları son demlerini getirmiş bırakmış buraya. Dalgalar. Biraz da zorlaştırıyor deniz. Dalga olduğu zaman panlamayı alttan vurduğu zaman malzemeyi kaçırabiliyorsun. Şöyle hafif hafif dikkatli bir şekilde yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir tane para gördüm. Bir tane para. Gümüş para herhalde. Aa, gümüş. Belki Osmanlı olabilir. Oksitlenmiş beyazını gördüm. Gümüş. Oksitlenmiş arkadaşlar. Şansımıza parayla başladık. başladık. Bakalım başka bir şey çıkacak.
Halka halka imalat artıkları çıkıyor arkadaşlar. Bu sene pek denk gelemedim. Zaten fazla da gelmedim buraya. Bakalım bugün birkaç saat çalışıp gideceğim. İlk panda bir video çekeyim istedim. Artık ne çıkarsa, toz çıkar çıkmaz. Büyük halka çıkar çıkmaz. Bir tane para çıktı. Evet. Bir tane para var arkadaşlar. Bir tane para. Bu da herhalde Osmanlı benim tahminim. Çünkü gümüşe benziyor. Bakın şöyle beyaz. Üstü oksitlenmiş, altı beyaz. yüzde doksan dokuz, yüzde yüz yani gümüş.
Evet. Manzara yok. Evet. Çektim. Bir tane daha çektim, beğenmezsen sonra
Evet arkadaşlar, gümüş para. Başka da bir şey görünmüyor.
Tamam, başka?
Şöyle biraz sıfırlayalım. Şöyle biraz sıfırlayalım arkadaşlar. Dalgada da zor oluyor.
Yap ayağını. Hadi.
Bir tane mikron bile yok. İlk panda bir mikron bile yakalayamadık arkadaşlar. Şöyle bir tane gümüş olduğu belli paranın üstü oksitlenmiş, altı beyaz. Zannedersem bir Osmanlı parası. Evet, gümüş bu arkadaşlar. Gümüş olduğu belli. Gümüş olduğu belli arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir tane ilk panda bir para bulduk. Hepinize saygı sevgilerimi iletiyorum. Bu da Denizde Altın Ara'da son bir videomuz olsun böyle arkadaşlar. Hepinize bol sarılar, bol madenler. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Saygılarımla.